Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, hepiniz Neofizik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. T Y T Kamp video serimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu video serisinde arkadaşlar yine dokümanlarımız videonun açıklamalar kısmında mevcut. Burada çözdüğümüz soruların P D F'ini oradaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Ben çözerken siz de beraber bunları çözer, üzerine notlar alırsanız sizler için umarım ki çok faydası olacak. Hazır olduğunuz zaman buyurun başlayalım. Evet sevgili gençler, ilk sorumuz bir katı basıncı sorusu. Bir sporcu iki ayağı üzerinde duruyorken yere yaptığı basınç P birmiş. Sırt üstü yere uzandığında P iki, tek ayağı üzerinde durduğunda ise P üç. Bu basınçlar birbirlerine eşit olduğuna göre üç konumda da üzerinde taşıdığı ağırlıklar G bir, G iki, G üç arasındaki ilişki nedir? Demek ki bu sporcu arkadaşlar her üç konumda da farklı ağırlıkları taşıyor. Bu durumda zemine yaptıkları basınçlar birbirlerine eşit oluyor. Şimdi iki ayağı üzerinde duruyorken arkadaşlar zemine temas eden kısım iki ayağının yüzey alanları toplamı kadar olacaktır. Mesela burada bir ayağının kesit alanı S kadar olursa iki ayağının kesit alanı arkadaşlar iki S kadar olacaktır. bir S, bir S, iki S'lik bir alan olacak. O halde G bir bölü iki S kadarlık bir basınç yapacak. Peki tek ayağı üzerinde dururken P üçmüş, hemen onu da yapalım. Tek ayağımızı kaldırdığımız zaman bir tek S taban alanı kalır. Buradaki basınç ise arkadaşlar yine P üç olarak verilmiş ve eşitmiş buna. Yani bu da arkadaşlar G üç bölü S olacaktır. Peki sırt üstü yere uzandığında, bu sefer sırt üstü yere uzandığında iki S'ten de daha büyük bir yüzey alanıyla e, zemine temas edecektir. Çünkü bir insanın sırt üstü yere uzandığı zaman yere temas eden kısmı iki ayak tabanından tabii ki daha büyüktür. Dolayısıyla arkadaşlar mesela on S diyelim yüzey alanına sırt üstü yere yattığı zaman buradaki basınca P iki demiş. G iki kadar ağırlık taşıyor. Yüzey alanı arkadaşlar on S olarak söylemiştik. Kafadan attık. iki S'ten kesin büyük bir şey zaten. Şuradaki S'ler sadeleştiği zaman G bir bölü iki eşittir G üç eşittir G iki bölü on. O halde buradaki arkadaşlar G ikinin en büyük, daha sonra G birin en küçük ise G üçün olması gerekiyor. Yani buradaki cevabımız arkadaşlar iki, bir, üç şeklindedir. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Yani katı basıncı ile ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken şey, katıların yüzey alanları zemine temas eden kısmının alanı ne kadar büyürse basınç o kadar küçülür. Aynı basıncı yapıyorlarsa büyük olmasına rağmen o zaman kuvvet fazla demektir. Kuvvet bölü yüzey alanı, çünkü kuvvet nedir burada? Cismin ağırlığıdır. Ağırlığı arttıkça basınç artar. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Tam olarak basınç neye eşittir? Ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlığı yüzey alanına bölerek biz burada hangisinin basıncı büyük, hangisinin basıncı küçük, bunların arkadaşlar yorumlarını rahatça yapabiliriz.
Evet, ikinci soruda yine katı basıncı sorusu. üç tane cisim vermiş. X, Y, Z cisimleri, ağırlıklarını vermiş ve zemine temas eden kesit alanlarını vermiş. Bunların yaptıkları basınçlara da P X, P Y, P Z demiş. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Basınç arkadaşlar neydi? Ağırlık bölü yüzey alanı. Buradan hesaplayacağız. Şimdi X'inkini hesaplıyoruz. P X eşittir. X'in ağırlığı bakın burada on iki G olarak verilmiş. Kesit alanı ise arkadaşlar üç S kadar. on iki G bölü üç S. O zaman burası arkadaşlar dört G bölü S kadar yapacaktır. Peki P Y'ye bakalım. Aynı şekilde dört G'lik ağırlık var. dört G bölü kesit alanı iki S kadar. iki S'e böldük. Böldüğümüz zaman burası da iki G bölü S kadar olacaktır. Peki Z'nin yaptığı basınca bakalım. Z'nin ağırlığı altı G kadar. Kesit alanı ise arkadaşlar iki S kadar. Bunları birbirlerine böldüğümüz zaman üç G bölü S kadar oldu. O halde burada sıralama yapmaya çalıştığımızda arkadaşlar X'in en büyük olduğunu, daha sonra Z'nin, daha sonra da Y'nin olduğunu söyleyebiliriz. Yani X büyük, Z büyük, Y D seçeneğinde verildiği gibidir. Üst üste yerleştirilen türdeş X, Y cisimler dengede olup X cisminin Y'ye yaptığı basınç P bir, zemine yapılan basınç ise P iki olarak verilmiş. P bir bölü P iki oranı iki bölü üç olduğuna göre cisimlerin ağırlıkları oranı G X bölü G Y kaçtır? Şimdi X'in Y'ye yaptığı basınç X'in ağırlığından kaynaklanıyor. Y'nin zemine yaptığı basınç ise X ile Y'nin ağırlıkları toplamından kaynaklanıyor. Çünkü bir cisim katı cisimler üzerinde etkeden kuvveti aynen iletiyordu. Bu da kuvveti aynen buraya iletti. Peki X'in Y'ye yaptığı basınç, Y'nin zemine yaptığı basınç teker teker yazıyor şimdi. P X eşittir. X'in Y'ye yaptığı basınç G X bölü S kadar olacaktır. Bakın buranın kesit alanı S kadarmış. Ağırlığı da G X kadar. G X bölü S X'in yaptığı basınç olacak. Peki Y'nin yaptığı basınç neye eşit? X ile Y'nin toplam ağırlığı, yani G X artı G Y bölü kesit alanı arkadaşlar iki S kadar. Bunu da iki S'ye bölüyoruz. Peki bunları birbirlerine bölersek ne yapıyor? Bunları bölersek arkadaşlar iki bölü üç şeklinde bir cevabımız çıkıyor. Hemen buradan içler dışlar çarpımından arkadaşlar şöyle içler dışlar çarpımı yaparsanız üç G X eşittir. Bakın şöyle çarptık. Eşittir. G X artı G Y bölü iki çarpı iki. Şu iki ile çarptık bunu. Böylece şunlar ikiler sadeleşti. üç G X eşittir G X artı G Y. G X'i öbür tarafa atarsak iki G X eşittir G Y. Buradan G X bölü G Y oranı ne çıkar? bir bölü iki olarak çıkar. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Diğer bir katı basıncı sorumuz da arkadaşlar şu olacak. Dikdörtgen prizma şeklindeki özdeş iki cismin kenar uzunlukları sıfır virgül bir metre, sıfır virgül iki metre, sıfır virgül üç metre ve kütleleri de bir kilogrammış. Bu iki cisim ayrı ayrı ya da birlikte kullanılarak yere yapılan basıncın en büyük değerinin en küçük değerine oranı kaçtır? Şimdi bir kere biz bunları ayrı ayrı da kullanabileceğiz, bir, bir arada kullanabileceğiz. Basıncın en büyük olmasını istiyorsak ağırlığı mümkün olduğu kadar fazla tutmalıyız. O nedenle iki cismi birden kullanmak zorundayız. bir kilogram olarak vermiş her birinin ağırlığı. Dolayısıyla her biri onar Newtonsa toplamda arkadaşlar yirmi Newtonluk bir kuvvet. Peki kesit alanı en küçük olan yüzeye koymamız lazım. Bakın kenar uzunluklara dikkat ederseniz sıfır virgül bir metre, sıfır virgül iki metre, sıfır virgül üç metre. E, yüzey alanı iki kenarın çarpımı olacağı için hangi ikisinin çarpımı en küçük yapar? sıfır virgül bir ile sıfır virgül iki. Yani biz şu sıfır virgül bir ve sıfır virgül ikilik yüzey üzerine koyarsak bu cismi şöyle göstermeye çalışayım. Şurası sıfır virgül iki olan yer, şurası sıfır virgül bir olan yer. Diğerini de bunun üzerine aynı şekilde yerleştirdiğimizde toplamda yirmi Newton'luk bir kuvvet uygulamış oluruz arkadaşlar. Kesit alanında sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki kadar, yani şuranın alanı kadar bu maksimum basınç olacaktır. Yani maksimum arkadaşlar yirmi Newton'un sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki, iki çarpı on üzeri eksi ikiye oranı. Buradan da arkadaşlar on üzeri üç Pascal olarak çıkar. Yani bin Pascal'lık bir basınç yapıyor. Peki en küçük değeri nedir? Bu da arkadaşlar biz ayrı ayrı kullanabileceğimiz için bunlardan bir tanesini kullanırız. Dolayısıyla on Newton'luk bir ağırlığımız olur. Peki en geniş yüzey alanını elde etmek için sıfır virgül üç ile sıfır virgül ikiyi çarparsanız bakın burada en geniş alan burasıdır. sıfır virgül üç ile sıfır virgül ikinin çarpımıdır. Onun ikisini çarptığımız zaman da arkadaşlar altı çarpı on üzeri eksi iki yapacaktır. O halde burası arkadaşlar on üzeri üç bölü altı kadarlık bir basınç yapacak. Bakın bunu böyle bulmanıza gerek yok. Direkt böldüğünüz zaman zaten on üzeri üçler sadeleşir. Dolayısıyla bir bölü bir bölü altıdan buradaki cevabımız arkadaşlar altı olarak çıkar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yine bir katı basıncı sorusu. Özdeş küplerle oluşturulan bir iki üç cisimleri yatay zemin üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiş cisimlerin buldukları zemine yaptıkları basınçlar sırasıyla P bir, P iki, P üç olduğuna göre bu basınçlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Yapacağınız şey arkadaşlar küplerin ağırlıklarını taban alanına bölmek. Özdeş küplenmiş zaten. Küp sayısı direkt ağırlıklarıyla orantılı olacaktır. Dolayısıyla buradaki dört tane küpten oluşmuş dört G. Bakın burası da dört tane küpten oluşmuş. Yine dört G. Şu ise arkadaşlar dikkat ederseniz toplamda beş tane G'den oluşmuş. O zaman beş G. O zaman birincinin yaptığı basınç P bir eşittir dört G bölü kesit alanı. Bakın burada üç S'lik bir alan var. dört G bölü üç S.
Peki ikincinin yaptığı basınç nedir? Yine dört G'lik bir ağırlık var. Kesit alanı ise arkadaşlar burada zemine temas eden kısım bir S kadar. dört G bölü S kadar. üç katı oldu birincinin dikkat ederseniz. Peki üçüncünün yaptığı basınç nedir? üçe bakalım hemen. Toplamda beş G'lik bir ağırlık var. Kesit alanı burası arkadaşlar üç S kadar. beş G bölü üç S. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir kere şu P iki en büyük olacaktır. P ikinin en büyük olduğu belli. bir ile üçü kıyasladığımız zaman bu dört G bölü üç S, bu beş G bölü üç S. O zaman üçüncü birinciye göre daha büyüktür. P üç büyük P bir şeklinde olacaktır. Yani iki, üç, bir doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Böylece bu videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım ki çok işinize yarayacak bir ders olmuştur. Bundan sonraki videolardan da haberdar olabilmeniz için öncelikle kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Daha sonra bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna da basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Unutmayın, Neofizikle artık fizik çok kolay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.